Selamlar arkadaşlar. Teknolojik ürünler ve oyunlarla alakalı özgün içerikler ürettiğim kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda ve bundan sonra gelecek bazı videolarda arkadaşlar göreceğiniz gibi ben şu an bu videoyu çektiğim tarihte Steam Next Week'teyiz. Yani Next Fest'i daha doğrusu. Ee, bu ne demek? Bu festival ne demek? Ee, diye soracak olursanız da bundan sonra gelecek, yeni gelecek oyunların hani ufak demolarını, oyunları deneyip e, deneyim kazanmamız, hani sevip sevmeyeceğimizi anlamamız için Steam böyle bir festival düzenledi. Yani bu festivalle beraber oyun geliştiriciler bize oyunların ufak bir kısmını tecrübe etme imkanı sunuyor. E, bu bölümümüzün de konu gördüğünüz gibi Len's Island. Biraz en başta start diyelim ama biraz sesi yüksek. Random oluşturalım. Sesi bayağı yüksekti. Oyun başladığında biraz sesini kısmak gerekecek. Ee, burada da gördüğünüz gibi zaten hani ufak bir demo diyor. Çok da uzun sürmeyecek gibisinden şeyler yazıyor ama biz tabi bu arada böyle bir de high yapalım. Hep çok bir şey değişmedi. Bunu da şöyle yaptık mı? Evet, F P S'i göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama onu da görelim. Hem de e, deneyim elde etmiş oluruz. Mesela bende G T X bin altı yüz altmış Ti var. E, G T X bin altı yüz altmış Ti ile böyle bir F P S alıyoruz. Bunu da görebiliyoruz. Ha, biraz yaklaşmamız lazım. Bakın mesela şöyle göstereyim şimdi, bir şey anladım. İşte böyle yine savurabiliyorum. Ama dur, bir şey yokken. Ama baya yani tam böyle vuracak kadar yakınlaşmak gerekiyor ağaca. Veya işte neyi kıracaksanız. Hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Ee, okudum gördüğüm kadarıyla şu an siz de görüyorsunuz. Ya bu ağaç kesilecek mi ama? Vur vur. Ha. Oğlum kaç. Ne tarafa düştü? Ha, böyle üzerinden geçerek alabiliyoruz. Vallahi güzel. Yani şey mekaniğini beğendim. Mesela böyle tıklayınca bakın oraya gitmiyor. Nerede tıkladığınız orada vuruyor. İşte yere vursam böyle vurmuyor. Taş kıralım, ondan sonra bir dünyasına bakalım. Bakalım nasıl bir oyun. Hem de hani böylelikle oyun çıktığında eğer hani aldığınızda pişman olmak istemiyorsanız da bence siz de şu an merak ettiğiniz oyunları açıp indirebilirsiniz. Veya tabii izlerseniz de aynı kapıya çıkıyor.
Şuradan hemen gelelim. Bu mağaraya bir girelim. De. Q ne yapıyor? Öyle Q. Ha, dodge maç at. Demek ki yaratıklar falan da var o zaman oyunda ki. Ve en kötü hayvanlar var demek ki saldıran bize. Kaçmamız için. Böyle bir mekanik koymuşlar. Bu arada arkadaşlar eğer videoyu beğenip keyif alırsanız like tuşuna basarak ve aynı şekilde kanala abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Biliyorsunuz zaten bu etkileşim olayları çok önemli. Ha, biz bir dakika ama biz hiçbir şey yapmadan geldik buraya. Ev falan da yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. Zaten crafting olması normal. Bu neymiş? Edit mod. Ha, ekranı falan ayarlıyoruz. Acaba neyle meşale yapıyoruz? Şu an onu merak ediyorum. Gerçi onu da yani öğretmedi oyun. Herhalde demo olduğu için oyunun ortalarından bir yerden attı bizi. Mekanik parçaları falan da bulduğumuza göre herhalde hani oyunun ilerleyen zamanlarında bayağı silah falan da bulabiliriz gibi duruyor. Oo. Gelme. Lan bu şey değil mi bu? Stranger Things'teki Demogorgon. Vur lan. Benim cam daha fazladır diye düşünüyorum. Vurma. Hop. Lan. Kovalamacı oynuyoruz adam. Onun bir saldırısını engellemeye çalışıyorum da ben. Gel lan yanıma. Ama öyle artık. Güzel. X P falan kazanıyoruz. Aha yukarıda da bir şeyler var. Gerçi oraya nasıl gideceğiz? Durun bakalım. Burada bir şey gelecek gibi bence. Şöyle bir vursam mesela buraya. Burada ne var? Bir daha vuralım. Ha, tamam. Da mesela bunu nasıl şey yapacağız acaba? Neyse herhalde öğretir oyun. Hop dodge. Allah ben buraları hızlı geçelim diyorum ki Allah burada bir sıkıştık sanki. Şimdi bunların ikisiyle aynı anda savaşabileceğimi düşünmüyorum. Evet. O yüzden direkt aşağı atladık. Ha böyle direkt geri başlattı bizi. Güzel. Güzel, bence aleve gelmez bu. Yok geliyormuş. Geliyormuş. Kaç. Kaç burada koş. Hop bir daha dodge. Ulan bura nere böyle?
Allah o var ya beni haşat eder. Lan orada da mı çukur var? Ama işte gözükmüyor oyunun, bence bir eksisi de bu. Ha, gözüküyormuş, ben malmışım. Daha da mal olduğumu evet bence daha düzgün kanıtlayamazdım. Öldük. Neyse ya boş verin, biz gidelim mesela şunu bir alalım. Gördüğünüz gibi aksiyon elementleri de var yani oyunda. Bunu da gördük. Videoyu çok da uzun tutmayacağım için hani sizin kendinizin deneyim etmesi, yani tecrübe etmesi daha önemli bence. Zaten oyunun çok küçük bir kısmını yapmış adamlar. Ama genel itibariyle böyle bu arada mouse'un orta tuşla kaydırarak değişebiliyoruz silahımızı. Durun bakalım şimdi şöyle iki diyelim. Ben o yüzden çok uzun tutmayacağım videoyu arkadaşlar. on dakika civarı olur. Hani kendiniz de test etmeniz, tecrübe etmeniz için ama oyunun grafikleri, animasyonları çok hoş duruyor. E, mekanikleri de güzel bu arada, eğlenceli. E tabi bunun tam çıkış yapmış halinde ne olur bilmiyorum. Belki birkaç bir şey daha eklerler. Çok daha güzel bir hal alır. Burada şurada bir şey var sanki. Dur gitsem. Ha, bir şeyler aldık. Denizde yüzerek falan acaba bir şeyler yapabilir miyiz? Mesela bir yere kadar gidebiliyor muyuz? Ona da bakalım. Bence ondan sonra yavaştan videonun sonuna geçelim. Bu arada herhalde baya yani raft benzeri bir mekaniği de olabilir oyunun. Tabi izometrik bakış açılı ama hani belki kendi gemimizi yaptığımız durumlar, hatta buradan bakalım. Ha, buradan şu an bir şey gözükmüyor gerçi ama olabilir yani. Yüzen ev tarzı şeyler. Bence yapılabilir. Ya yapılıyordur herhalde diye düşünüyorum. Bu arada bu gittikçe gidiyor. Dalma falan var mı acaba? Ulan gitmese miydik şimdi buraya kadar? Ha bakın mesela dünyanın sonuna geldik veya demonun belli bir alanı olabilir. Buradan sonrasına gitmiyor daha. Bakalım belki yukarılarda bir şey vardır. Yani eğer böyle bir yüzme mekaniği ve yani gördünüz zaten bayağı da gidiyor, gittikçe gidiyor. Böyle bir yüzme mekaniği varsa bence bu oyunda banko, gemi falan olur. Bunları belirteyim. Demoda var mı yok mu bilmiyorum gerçi. Belki vardır. Ha, bakın buralarda da böyle atış alanı falan var. Bence ben buranın etrafından bir dolanayım bakın. Belki buraya bir çıkış vardır.
Var mı? Var gibi sanki. Ha, hayır. Yokmuş. Tüh. Peki buraya çıkış var mı? Buraya çıkış var gibi. Buraya çıkış var. Dur lan dur, biraz yakınlaş. Bence buraya çıkış var. Ama işte oradan oraya nasıl çıkacağız onu hiç sormayın arkadaşlar. Onu ben de bilmiyorum. Ulan bu arada bu kontrol gerçekten zor. Ha böyle ama otomatiğe bağlayınca sıkıntı olmuyor. Yaprak falan da keselim. Çiçek alalım. Anamıza babamıza veririz. Böyle vursam yine. Ama işte dediğim gibi hani demo kısıtlı. Bir de şimdi tam oyunu ben de çok bilmediğim için seksen tane odun, on beş tane fiber toplayarak da burayı açabilirsiniz. Ben en iyisi bunları bir toplayayım. Ondan sonra orayı da göstereyim, öyle kapatayım videoyu. Çünkü en azından hani savaş mekaniğini de görmüş oluruz. Şimdi ben zaten buraları e, hemen atlarım. Sizin için birkaç saniye sonra görüşürüz. Yeterli malzemeleri topladım, geldim arkadaşlar. Bu arada şöyle bir detay vereyim size. Galiba oyunda stamina diye bir şey yok. Çünkü ben durmaksızın yani kestim ağaçları falan. Ben bir stamina vardır diye düşünüyordum. Hani belli bir zaman sonra yorulur diye düşünüyordum karakter ama öyle bir sistem yokmuş sanırım. Ama burada da savaşacak bir şey vardır diye ben o kadar uğraştım. Şimdi inşallah bir şeyler vardır. Hani ok yay falan en azından. Şöyle ama galiba oyun çıktığında e, ya canımızı doldurmak için hem de belki açlık mekaniği eklerler. Bird'den falan da bul- buldum etrafta. Ama keşke ok yay falan olsaydı da hani belki bir şeyler yapardık. Ben boşuna uğraşmış gibi oldum. Evet, boşuna uğraşmadım. En azından siz görmüş oldunuz ama Neyse şunları da alalım. Bir şey yapalım o zaman ya. Mesela buradan geldik. Bunu böyle tutup ha. Ne diyor? Right click. Şimdi ben bunu aldım. E bunu nasıl döndüreceğim? Olmuyor şu an, anlamadım. Bunu alsak. Ha, bunları yapamıyoruz. Ha, bir dakika, belki bunu da yapamıyorumdur. Yok, bunu yapabiliyorum. O zaman onu herhalde şurada mı yapacağız? O zaman belki onu taşa yapamıyoruzdur. Vallahi onu neye yapabildiğimizi ben de anlamadım şu an. Bakın ışıklandırma falan da gayet güzel. Zaten görüyorsunuz şu an e, ışık mesela kapının arasındaki boşluklarda falan da süzülüyor. Bence iyi. Tabii şu an bunu niye yapamadığımı da anlamadım ama. Peki burada mı yapmam lazım acaba? Garip, evet, şu an biraz garip. Neyse arkadaşlar, yani biraz değişik oldu yani. Nedense şu an yapılmıyor. Anlamadım onu ben de neden olduğunu. Şöyle ışıklı bir yere gidelim. Aa, burada bakın böyle bir yer varmış ama ben bunu görmedim. Tabii yapamıyormuşuz zaten şu anda. Bu da herhalde tüccar gibi bir şey. Neyse boş verin, tamam. Zaten hepiniz arkadaşlar şu an girip eğer videoyu hani yüklendiği günde izliyorsanız e, Steam Next Fest'ten hani oyun indirebilirsiniz veya hani oyun çıktığında tabii oynayabilirsiniz. Büyük ihtimal çok da pahalı bir oyun olmaz. otuz lira civarı bir oyun olacak gibi duruyor. Hani tasarım tarzı zaten hani bağımsız bir geliştirici olması vesaire. Tabii bağımsız geliştirici ondan emin olamadım şu an çünkü oyun güzel. Ama yani böyle oyunların genelde fiyatı zaten e, otuz otuz beş lira civarı oluyor. Bence siz de arkadaşlar hani tabii çıktığında daha da görmek lazım. Birkaç mekanik daha eklenmesi lazım. Dünyanın büyümesi lazım. Bu tür şeyler olduysa bence oyun gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar bu bölümde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer beğendiyseniz videoyu ve keyif aldıysanız like tuşuna basarak ve kanala abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.